Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben astrolog Tuğba Gür. Sizlerle birlikte gökyüzünün transitini inceleyeceğiz bugün. Bakalım gökyüzünde neler oluyor. Çok şükür Mars Retrosu bitti gitti. Şöyle bir derin bir nefes alalım ve retrolarla kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü retrolar bitmiyor efendim, bitmiyordu. Evet, 1 Mart'ta Venüs Koç burcunda retroya başladı. Ve tabii ki de 15 Mart'ta da Merkür Koç burcunda retroya başlayacak. Peki bu retro süreçleri bizlere neyi anlatıyor? Hangi konularda dikkat etmeliyiz ve ne gibi sorunlarla karşılaşabiliriz? Ve hangi konularda da güzel gelişimler bizleri bekliyor? Ve Koç burcuyla başlayalım. Venüs ve Merkür Retrosu sizin 1. ve 12. evinizde gerçekleşiyor. Şimdiye kadar yaşadığınız maddi, manevi tüm sorunlar kendiliğinden çözülebilir. Bu Koç burcundaki retrolar özellikle ilişkiler, özdeğer ve dış görünüş konularıyla içsel bir değerlendirme sürecine başlayabilirsiniz. Geçmiş aşklar yeniden gündeme gelebilir. Duygusal olarak iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Sabırsız ilişkiler de bazen sorun yaratabilir. Kendinizi daha fazla sevmeyi ve değer vermeyi öğrenirken dış görünüşünüzde de değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Fakat Venüs Retrosu radikal bir değişikliği çok fazla beğenmeyebilirsiniz. Yaptığınız çok farklı, aniden bambaşka bir tarz, bir estetik ya da saçınızı bambaşka bir renge boyamak isteyebilirsiniz. Sonuçtan memnun kalmayabilirsiniz. Ben <laughs> bir kez Venüs Retrosu'nda saçımı değiştirdim ve çok pişman oldum. Önermem yani, önermem çünkü sonuçtan maalesef memnun kalmayabiliyoruz. Böyle bir şeyle karşılaşmak istemiyorsunuz, pişman olmak istemiyorsunuz da ani, farklı, radikal bir karar almamak için birazcık beklememiz gereken bir süreç. Güzellikle, keyifle geçsin bu süreçler. Kanalıma abone olup, beğenip, bildirim ayarlarını açıp yorum yapmayı unutmayınız. Sevgilerle. Evet, Boğa burcu, Güneş burcu Boğa ve yükselen burcu Boğa olanlar, bu retrolar Venüs ve Merkür Retrosu sizin 11. ve 12. evinizde gerçekleşiyor. Uzun bir süredir çok büyük sıkıntılarla karşı karşıyaydınız. Gerçekten toplum tarafından yapmak istediğiniz, başarmak istediğiniz her konuda sıkışma yaşıyordunuz. Artık bütün bunlar çözümleniyor ve dostlarınızdan da yardım görebilirsiniz. Artık hayallerinize doğru ilerliyorsunuz. Her konuda sıkıntı yaşadığınız her şey artık çözüme ulaşıyor.
Tabii ki de geçmiş ilişkiler de karşınıza çıkabilir. Venüs Retrosu olduğu için geçmiş ilişkilerle de sınanabilirsiniz. Bilinçaltınız, geçmiş ilişkiler, gizli kalmış duygularla yüzleşme sürecine girebilirsiniz. Eski aşklar veya kapanmamış duygusal defterler beklenmedik bir şekilde gündeme gelebilir. Bazen içsel huzursuzluk yaşayabilirsiniz. Geri planda yürütülen ilişkiler, karmaşalar yaşanabilir. Bu dönemlerde sezgilerinize kulak vererek ilerlemenizde fayda var. Etrafınızda, çevrenizden güzel destek göreceksiniz ve hayallerinize doğru ilerlediğiniz güzel bir sürece giriyorsunuz. Sevgiler ve güzel bir şekilde bu süreçler en iyi şekilde gerçekleşmesi dileğiyle güzel bir retro süreci olsun. Kanalıma abone olup beğenip bildirim ayarlarını açıp yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Sevgilerle. Merhaba Güneş Burcu İkizler ve Yükselen Burcu İkizler olanlar. Bu retrolar Merkür ve Venüs retrosu haritanızın 10. ve 11. evinizde gerçekleşiyor. Şimdiye kadar yaşadığınız bütün belirsizlikler, nereye gittiği belli olmayan sıkıntı yaşadığınız her durum, kariyerinizde tam olarak istediğim bir türlü istediğim yere gelemediğiniz dediğiniz her konuda birden bir anda bir parlama yaşayıp çok kendinizi iyi yerlere geldiğinizi göreceksiniz. Çok değerli hissettiğiniz, çok saygın bir konuma geliyorsunuz. Bu retro süreci sizlere sosyal çevrenizde eski arkadaşlarla tekrardan bağlantı kurma, geçmiş ilişkilerdeki yanlış anlaşılmaları düzeltme fırsatı da sunabilir. İletişimde daha dürtüsel ve sabırsız olabileceğiniz bu dönem. Söylediklerinize dikkat etmeniz de fayda var. Çünkü sonradan pişmanlık yaratabilen konular olur ki Merkür Retrosu da zaten iletişim sorunlarıyla karşılaştırabilir. Ayrıca grup faaliyetleri veya sosyal etkinliklerde aradığınız değeri bulamayabilir. Bazen bazı yol ayrılıklarına girebilirsiniz. İlişkilerde daha dikkatli ve sabırlı olmanız gereken süreç. Bu süreçlerde hayatınız bambaşka yepyeni bir yola doğru giriyorsunuz ve artık kariyerinizde istediğiniz noktaya doğru ilerliyorsunuz. Bu retro süreçleri keyifli ve güzel geçsin. Kanalıma abone olup bildirim ayarlarını açmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkürler, sevgiler. Evet sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, Merkür ve Venüs retrosu haritanızın 9. ve 10. evinde gerçekleşiyor. Burada kariyer, iş hayatıyla ilgili yaşadığınız her türlü sıkıntılar artık bir yola giriyor. Geçmiş ilişkilerde fırsatlar, geçmiş konular tekrar karşınıza gündeme gelebilir.
Gerçekten uzun bir süredir yapmak istediğiniz, ilerlemek istediğiniz kariyerinizde artık bir sonuçlanıyor ve güzel bir noktaya doğru gidiyorsunuz. Eğer bir de davalık bir süreç varsa bu dava artık kapatabilir. Bir başvuru yaptıysanız vize başvurusu gibi olumlu sonuçlanabilir. Bir atanma bekliyorsanız da atanma gerçekleşebilir. Yurt dışı ve akademik alanda karşınıza güzel fırsatlar çıkabilir. Sosyal medyada da bir şeyler yapıyorsanız başarılı bir şekilde güzel bir şey elde edebilirsiniz. Finansal konularda da ani kararlar almak yerine birazcık daha dikkatli davranmanızda fayda olacaktır. Bu retro süreci keyifle, güzellikle geçsin. Kanalıma abone olup bildirim ayarlarını açıp yorum yapmayı unutmayın sevgilerle. Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Merkür ve Venüs Retrosu haritanızın 8. ve 9. evlerinde gerçekleşiyor. Burada yaşadığınız her konuyla ilgili sıkıntılar hepsi sonuçlanıyor. Eğitim, seyahat ile ilgili konularda eski meseleler yeniden gündeme gelebilir. Bu dönemde öğrenim hayatınızda farklı bazen bazı küçük aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Arkadaşlıklarla ilgili sınanmalar da yaşanabilir. Felsefi ve spiritüel konularda ilerlemek ve yeni şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Bu süreçte toplu bir para gelebilir ve güzel bir gelişmeler hayatınızda akabilir. Venüs retro olduğu için de ilişkilerinizle ilgili sınanma yaşayabilirsiniz. Eğer size hizmet etmeyen kötü bir ilişkiniz varsa artık o bitip gerçekten yepyeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Güzel bir ilişkiniz varsa da yaşanan bazı sorunlarla baş ederek ilişkinizi daha da sağlamlaştırabilirsiniz. Daha da ilişkiyi güçlendirecek güzel bir sürece girebilirsiniz. Bu retro süreci keyifle, kolaylıkla, güzellikle geçsin. Kanalıma abone olup bildirim ayarlarını açıp yorum yapmayı unutmayın sevgilerle. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Merkür ve Venüs Retrosu haritanızın 7. ve 8. evinde gerçekleşiyor. Şimdiye kadar çok yavaş ilerlerken birdenbire uçuşa geçiyorsunuz. Özellikle de para konularında büyük bir kazanç elde edebilirsiniz. Sizi zorlayan kişiler hayatınızla ilgili, özellikle aşk hayatınızla ilgili yepyeni bir sürece girebilirsiniz. Size hizmet etmeyen bir ilişki bitebilir ve yepyeni bir ilişki başlayabilir. Eski meselelerle yüzleşebilirsiniz. Yepyeni bir yola giriyorsunuz. Keyifle, kolaylıkla, güzellikle olsun bu süreçler. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın sevgiler.
Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Merkür ve Venüs Retrosu haritanızın 6. ve 7. evinde gerçekleşiyor. Uzun bir süredir iş arıyorsanız karşınıza yepyeni fırsatlar çıkabilir. Güzel bir iş bulabilirsiniz veya güzel bir işiniz varsa da terfi edebilirsiniz. Ya da kendi işinizi yapıyorsanız çok daha sağlam bir kariyere doğru adım atabilirsiniz. Sağlığınız da bu süreçlerde önemli. Sağlıklı bir yaşam için spor, daha iyi beslenme süreçlerindeyken de emeğinizin karşılığınızı alacağınız güzel bir zamana giriyorsunuz. Tabii ki de Venüs Retrosu olduğu için eski ilişkiler tekrardan gündeme gelebilir. Kötü olan, iyi gitmeyen, sizi aşağı çeken bir ilişkiniz varsa bitebilir veya daha güçlü bir ilişkiniz daha da sağlamlaşabilir. Keyifle, güzellikle geçsin bu süreçler. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sevgilerle. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Merkür ve Venüs Retrosu haritanızın 5. ve 6. evinizde gerçekleşiyor. Uzun bir süredir sınandığınız bütün konular, mücadele ettiğiniz her konuda artık bir çözüm gerçekleşiyor. Hayatınız hiç beklemediğiniz bir anda renklenip güzelleşiyor. Bunca zaman mücadele ettiğiniz, tıkanmış hissettiğiniz konuları bırakıp yepyeni bir yola geçebilirsiniz. Çünkü karşınızda yepyeni fırsatlar var. Bunu fark edeceğiniz bir süreçtesiniz. Artık hayattan keyif alacağınız bir sürece geçiyorsunuz. Artık gökyüzü size diyor ki, yani bu anlamsız mücadeleleri bırakıp önünüze bakıp güzel, heyecan verici, güzel bir yola girmeniz için sizi destekliyor. Keyifle, güzellikle geçsin bu süreçler. Kanalıma abone olup yorum yapıp bildirim ayarlarını açmayı unutmayın. Sevgilerle. Merhaba yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar. Merkür ve Venüs Retrosu haritanızın 5. ve 4. evinizde gerçekleşiyor. Öncelikle aile içinde yaşadığınız bütün sorunlar teker teker çözülüyor. Artık aldığınız bütün sorumluluklar, yükler hepsi çok fazla sorumluluk almanızı gerektirmeyen, kolaylıkla ilerleyeceğiniz bir süreçtesiniz. Hepsi gökyüzünde destekleniyor çok şükür ve hayatınızda da aşk dolu, heyecanlı günler sizi bekliyor. Tüm bu süreçler güzellikle, keyifle, mutlulukla geçsin. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Bildirim ayarlarını da açmayı unutmayın lütfen. Sevgilerle.
Merhaba sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Merkür ve Venüs Retrosu haritanızın 4. ve 3. evinizde gerçekleşiyor. Uzun bir süredir zihninizi bulandıran, sizi huzursuz eden her konu yavaş yavaş kolaylıkla çözüme girdi. Bambaşka bir zihninizde, düşüncelerinizde büyük bir devrim gerçekleştirebilirsiniz. Yepyeni planlar yapabilirsiniz. Herkes sizden hiç beklemediği bir şekilde şaşırtabilirsiniz. Tüm hayatınızı etkileyen önemli kararlar alacaksınız bu süreçlerde. Bazı önemli haberler ve teklifler de alabilirsiniz. Bu değişiklik size umut ve heyecan verebilir. Sizi motive edecek bu süreçler. Aynı zamanda da kardeş ve akrabalardan da destek alabilirsiniz. Venüs gerilediği için de geçmişten gelen bir aşkta yeniden karşılaşabilirsiniz. Burada eğer size hizmet etmeyen bir ilişki ise artık sonuçlanabilir. Ama size iyi gelecek bir ilişki ise de sağlam güzel adımlarla yola devam edebilirsiniz. Keyifle, güzellikle geçsin bu süreçler. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bildirim ayarlarını da açmayı unutmayın. Sevgilerle. Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Venüs ve Merkür Retrosu haritanızın 2. ve 3. evinde gerçekleşiyor. Uzun bir süredir para konularında sıkışmış yaşıyordunuz. Çok böyle kendinizi maddi sıkıntı yaşadığınız bir süreçler artık son buluyor. Ve neredeyse gökten para yağacak gibi güzel bolluk bereket sürecine giriyorsunuz. Refah bir süreç. Venüs retro olduğu için de geçmiş ilişkiler de karşınıza çıkabilir. Bu konuyla ilgili de hayatınızda gerçekten size iyi gelen, sizinle birlikte yola kim devam etmek istiyorsa onu fark edeceğiniz güzel bir sürece giriyorsunuz. Keyifle, güzellikle, kolaylıkla geçsin bu süreçler. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bildirim ayarını da açmayı unutmayın lütfen. Sevgilerle. Merhaba balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Merkür ve Venüs Retrosu haritanızın 1. ve 2. evinde gerçekleşiyor. Artık tüm hayallerinizin gerçekleşmesine girdiniz, bir sürece, bir döneme girdiniz. Hayatınızın her alanına yayılan bir etki yaşayacaksınız. Bolluk ve bereket de sizinle birlikte. Gökyüzünden de çok güzel destekler geliyor. Özel hayatınızla ilgili de önemli gelişmeler var. Venüs retro yaptığı için bu retro sürecinde ilişkilerle ilgili sınanma da yaşayabilirsiniz. Size iyi gelmeyen, size hizmet etmeyen, sizi aşağı çeken bir ilişkiniz varsa bitebilir ve karşınıza yepyeni bir ilişki çıkabilir. Veya yaşadığınız ilişkideki sorunlar, eğer size iyi gelen güzel bir ilişkiniz varsa da birkaç sıkıntıyla, sorunla yüzleşip ilişkiniz çok daha sağlamlaşıp çok daha güçlenebilir. Bu retro süreçleri keyifle, güzellikle, kolaylıkla geçsin diliyorum.
Kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Ve bildirim ayarlarını açmayı unutmayın. Sevgilerle. Evet, gökyüzündeki retrolardan bahsettik. Venüs ve Merkür Koç burcunda retro süreci. Venüs 1 Mart'ta girdi. Merkür de 15 Mart'ta girecek retroya. 7 Nisan'da da bitiyor. Bu süreçler tek tek burçları anlattık. Mutlaka devamı için kanalıma abone olup yorum yapmayı, bildirim ayarlarını açmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatıyorum. Daha güzel videolarla karşınızda olacağım. Bu süreçler hepimiz için keyifle, kolaylıkla, mutlulukla geçsin. Çok güzel bir retro süreci olsun. Artık hayatımızda gerçekten yaptığımız güzel işler karşılığını alacağımız bir sürece girdik zaten. Ve hepinize sevgilerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.